Merhaba, İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Emre Çayırlı ben. Bugün sabah Türkiye'de açıklanan büyüme rakamlarının olumsuz gelmesiyle beraber Borsa İstanbul tarafında bir satış baskısı yaşandığını görüyoruz. Yıllık bazda 2.8 beklentisine karşın 2.1 açıklanan büyüme rakamı çeyreklik bazda da eksi 0.5 açıklanmış olması TL tarafında bir değer kaybı yarattı. Dolar endeksinin halen 84 seviyesinin üzerinde bulunması dolar Türk lirası paritesini yukarı yönde baskılamakta. 2.20 seviyesinin üzerinde bulunan dolar Türk lirası paritesi için 2.21.50 seviyesi ilk önemli direnç noktası. Bu seviyenin üzerinde bulunması tekrar 2.25'lere doğru bir hareketin başlamasına neden olabilir. Dış piyasaya baktığımız zaman bugün İngiltere'de İngiltere Parlamentosu Hazine Komitesi'ne enflasyon raporu hakkında sunum yapacak olan Başkan Carney ve ekibi vereceği faiz oranı ile ilgili bilgiler sterlin dolar paritesi üzerinde hareketli saatlerin yaşanmasına neden olabilir. Teknik olarak bakarsak 1.61 seviyelerinde bulunan sterlin dolar paritesi için 1.62.50 seviyesi yukarıda takip edilebilecek ilk direnç noktası. Aşağıda ise 1.60.60 ve 1.60 bölgeleri destek alabilecek bölgeler. Euro dolar paritesi incelendiği zaman 1.29 çevresinde yatay hareketlerin devam ettiği izleniyor. Gerek Euro bölgesinde gerek de Amerika tarafından açıklanan bir makroekonomik verinin olmaması paritede yatay hareketlerin görülmesine neden olmuş durumda. Aşağı alanda 1.27.50, 1.28 ana destek bölgesi olarak takip edilebilir. Buranın kırılması durumunda ise bir alt destek 1.26.60 seviyesinde bulunuyor. Dolar Japonya tarafının incelendiği zaman 149 seviyesinden başlayan düşüş trendinin üzerine geçen dolar Japonya paritesi için 106.60 seviyesi ilk direnç noktası, geçilmesi durumunda 107.50'lere doğru bir hareketlenme yaşanabilir. Dolar endeksinin 84.75 seviyesi üzerine çıkması bütün paritelerde dolar tarafına kuvvetlenme yaratarak satış baskısı yaratması beklenebilir. Gün içerisinde açıklanacak verilere baktığımız zaman ilerleyen saatlerde özellikle Amerika'dan gelecek ekonomik verilerin izlenmesi yararlı olacaktır. Ekonomik gelişmeleri takip etmek için İntegral Forextv izlemeye devam edebilirsiniz.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.